Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımı izleyeceğiz. Adım Mehmet Hamza Official. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yüz yirmi aboneyiz. altmış sekiz videomuz var. Hedefim arkadaşlar bir on milyon abone. Ve sizlerle beraber şimdi videolarımı izleyeceğiz. Şöyle kanallar hakkında boş verin bunları. Şimdi ana sayfadan ilk böyle shortları izlemeye başlayalım. Shortlardan başlayalım. Kuzenimin eli bu. Bu da benim.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın?
Bunu kuzenimle beraber çektim.
Korona var. Bir de niye niye diyor. Evden çıkma. Evden çıkma tamam oğlum.
Bunda da ben kuzenimle vurdum.
Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var. Bir de niye niye diyor. Evden çıkma tamam oğlum.
Bunu da diğer kuzenimle çektim.
Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın?
Arkadaşlar kuzenime vurdum. Oradan ittirdi.
Korona var. Bir de niye niye diyor.
Bir de size bir şey daha göstereceğim.
Ev, evden çıkma tamam oğlum.
Arkadaşlar şimdi
Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın?
kuzenim bir vurdu.
Korona var.
Orada merdivenlerden aşağı uçtum.
Bir de niye niye diyor. Evden çıkma tamam.
Evet biliyorum, bu videomu da geçeceksiniz. Beğenmeyeceksiniz, takip etmeyeceksiniz, yorum yapmayacaksınız. E niye mi? Saatlerce uğraşıyorum. Şu gece yarısı video çıkartmaya çalışıyorum ve video çık. Evet biliyorum.
Abi e, senle tokatına lades oynayalım mı?
Yok abim, şimdi sen ağlarsın falan, annemle uğraşamam ben, canım yanar.
Arkadaşlar Yağız Taşkın'ı izleyenler bu kanala abone olsun.
Yok canım yanmaz benim.
İyi tamam oynayalım hadi.
Çok seviyorum.
Ee, başladık mı? Babam sana bu elli lirayı gönderdi abi.
Ulan ne salaksın ya, aklımda.
Of abi ya, seni yenmek çok zor ya.
He abim, Skibidi Tuvalet'in yeni videosu çıkmış, gördün mü?
Oha abi sen ciddi misin?
Al.
Ver bakayım. Oha.
Lades.
Ee, şey şey aklımda aklımda abi, yemin ederim aklımda.
Beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez.
Anne abim beni dövüyor.
Ulan sana annemi çağırma dedik ya, kaç lan.
<laughs> Abi e, senle...
<laughs> Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Gol. Abi ben Icardi'yim değil mi bak?
Oo demek Icardi olduğuna, aferin benim kardeşim. Hadi şimdi odamdan çık.
Abi ben Uzumaki Naruto'yum, gücümün karşısında diz çöktü Adebayo.
Videonun karşısında çok bekle böyle.
Allah'ım ya. Ya Efe her gün yeni birisi oluyorsun. Bak şimdi seni döveceğim ha. <gasps> Keloğlan geliyor, Keloğlan geliyor. Of yine kim oldun ya? Tanımadın mı beni abi? Ben Keloğlan'daki uzun. Peki beni tanıyor musun? Ee, sen kimsin? Ben huysuz. Gerizekalı ya. Sürekli yeni birisi oluyor başımıza.
Gol.
Ne yapıyorsun aslan oğlum?
Hiç baba, oyun oynuyordum.
Bak baban sana ne aldı?
Oha, iPhone mu aldınız bana?
E artık büyüdün sen değil mi? Selamun aleyküm. Oğlan bu mu?
E, baba bu amca kim?
He o amca mı? O amca seni sünnet edip gidecek oğlum.
Ee, yok yemin ederim evden kaçarım yoksa.
Şş, hiçbir yere kaçmıyorsun bak. Hanım ip getirsene, ip ip.
Bak telefon aldırıp yüz elli beşi arayacağım.
Hiçbir şey yapamazsın. Hadi hocam başlayalım. He başlayalım mı? Makasla mı keseyim bıçakla mı?
İmdat!
Ne yapıyorsun aslan?
Hı.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu izlemiyorum.
Ee,
Bir dakika. Bunu izlemedim.
merhaba arkadaşlar. Ee, saat şu an kaç bakalım, ona on yedi geçiyor. Günlerden cumartesi yirmi beş Ağustos arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. yirmi altı aboneden şimdi de doksan beş aboneyim. Eğer yüz abone olursam sizlere bir kutlama yapacağım arkadaşlar.
doksan beş abone aboneysen abone gelecek.
Lütfen abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olur, e, abone olanlara bir hediye var. Abone olan üç, e, herhangi üç kişiye bir hediye var. Görüşürüz ve bay bay. İyi günaydın. Merhaba arkadaşlar.
Kerem Aktürkoğlu versus Arda Güler.
<laughs>
Başla.
Başla.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu.
Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu.
Yerli Messi valla, Kerem Potter salla.
Yerli Messi valla. Kerem Potter salla.
İki kez gol kralı, biz koyarız kuralı.
İki kez gol kralı. Biz koyarız kuralı.
Arda'ya laf edemem, kardeşimdir alayı.
Arda'ya laf edemem. Kardeşimdir alayı. Geçen sene on üç gol on bir asist star boy.
Geçen sene on üç gol, on bir asist, star boy. Kerem Aktürk bombom namı de.
Kerem Aktürk bom bom namı değer.
Kerem Aktürkoğlu versus Arda Güler.
Değer ben de bilirim. Şunu şöyle
Baş Kerem Aktürkoğlu.
Bunu geç. Bu da aynı.
Evet biliyorum, bu videomu da geçeceksiniz. Beğenmeyeceksiniz, takip etmeyeceksiniz, yorum yapmayacaksınız. E niye mi? Saatlerce uğraşıyorum. Şu gece yarısı video çıkartmaya çalışıyorum ve video çık. Evet biliyorum.
Hadi.
Eğer buradan aşağıya ünlü bir YouTuber atlasaydı ona yüz bin abone ve yüz bin like gelirdi. Ama buradan aşağıya ben atladığım için bana yüz bin abone ve yüz bin like gelmeyecek. Eğer bu
Bunu izleyin.
Yeter artık, atlayacağım ben bu hayattan. Bıktım bu hayattan. Sen buradan atlasan...
Bir saniye arkadaşlar. Aa, şöyle.
Yeter.
Bir dakika. Şöyle. Şurada. Nerede?
Yeter artık, atlayacağım ben bu hayattan.
<laughs>
Bıktım bu hayattan. Sen buradan atlasan ölmezsin ki, ta klimanın oraya çıkman lazım. E, klimanın oraya çıksam ölürüm ben.
Klima ne alakaysa?
Lan Allah!
<laughs>
Öyle taklidim. Yeter artık, bıktım ben bu hayattan. Atlayacağım buradan.
E sen orada atlasan ölmezsin ki. E, en üste çıkman gerek.
Ama ben üste çıksam ölürüm. Yeter geçme.
Arkadaşlar gitti, orada kaydı düştü. <laughs>
Yeter artık, bıktım ben bu hayattan. Atlayacağım buradan. Sen oradan atlasan ölmezsin ki, ta en üste çıkman lazım.
E ben en üste atlasam ölürüm.
Ayşegül'ün kral baba.
Artık ben bu dünyadan bıktım, atlayacağım ben buradan.
Sen oradan atlasan ölmezsin ki, ta en üste çıkman lazım.
Ben sana artık bir bana atlasam ölürüm.
Hadi gel gidelim. Uzaklara inelim arabamla istersen.
<laughs>
Artık ben bu
Yorumlarına bakalım bir dakika. Yorumlarına bakalım. Ne yazmışlar? Sizi çok seviyorum. Serpilmişler. Arda Kar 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 Kar. İnsan M C dört S C sekiz Q L sekiz D Gülcük demiş arkadaşlar. Zeynep sıfır dört sıfır dokuz Gülcük. Abla sen fiskiye oldun. Şu benim kuzenim arkadaşlar. sıfır dört sıfır dokuz. Bir dakika. Karabiberim,
Adı anne terliği, menzili beş metre, isabet oranı yüzde yüz, acıtma katsayısı hesaplanamadı, korunma yolları, annenizi kızdırmamak.
menzili beş metre, isabet oranı yüzde yüz. Acıtma katsayısı hesaplanmadı. Koruma yolları, annenizi kızdırmamak.
Adı anne terliği.
Arabam.
Hayır. Bu da aynı.
Ara.
Evden çıkma tamam oğlum. Niye?
Bu da benim ablam arkadaşlar.
Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var. Bir de niye niye diyor. Evden
Bir, iki, üç. Sen niye çıkmadın? Bir, iki, üç. Hani dört? Bir.
Şimdi.
Şimdi izlemeyin. Bunlar, bunlar boş video. Silinmiyor.
Şimdi.
Kapandı
Kapandı bu eski yara sana dayana dayana. Daha tutunacak aşka kalmadı dayanak. Hayallerim uçurumun eşiği. Şimdi.
Bir dakika arkadaşlar.
Kapan.
Şu videoyu silmeye çalışacağım.
Niye? Bu videoyu sabahken çekmiştin.
Haydi şu şu. Dur bekle arkadaşlar bir dakika. Yüzümü kapatıyorum. Bak bu.
Şimdi. Kapandı bu eski yara.
Niye?
Öyle. <laughs>
Evet arkadaşlar, Hamza o videoyu çekerken beyni bu kadar çok çalışmıyordu.
Geri geldim. Şimdi bir tane uzun videomuzu çekelim. Bir dakika ya.